Uzun zamandır süren ülkenin savaş halinin, kendi iç savaş, kendi halkıyla kavgalı olan bir devletin savaş halinin bitme olasılığının ortaya çıktığı günleri yaşıyoruz. Bir barış aralığının geliştiği süreci yaşıyoruz ve bunu hepimiz biliyorum, özellikle kadınlar çok yakından takip ediyoruz. Bugün burada Dersim'deyiz ve Dersim dediğimiz zaman elbette ki Alevi toplumu, Alevi kadını aklımıza geliyor. Biz Alevi kadınları olarak da bu süreci çok yakından takip eden ve takip etmek zorunda kalan bir toplumuz. Neden? Çünkü bizler özellikle Dersim 78'i deneyimlemiş ve 78'i deneyimlemenin nedeninin inanç olarak kabul edilmediğini ve tekçi bir anlayışla yönetilen Türkiye'nin buna neden olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve Aleviler olarak da şunu çok iyi biliyoruz ki ortak yaşam, yani bizim hani deriz 72 millete aynı nazardan bakıyoruz ve 72 milletle birlikte yaşamasını bilen bir inancız ve bu inancı bu şekilde ve tüm toplumlarında bu şekilde yaşaması gerekiyor derken biz bunun mağduriyetini yaşamışız ve bu mağduriyeti dün Dersim yaşadı. Bugün biliyorsunuz Suriye aynı şekilde daha ağır şekilde yaşamaya devam ediyor. Onun için barış çok önemlidir. Barış ve demokratik toplum olarak yaşamak çok önemlidir. Alevi toplumunun buna en çok ihtiyacı olan toplumlardan olduğunu, barışla ancak demokratik toplumla hani rıza şehri hayalimizi gerçekleştireceğimiz bir ortamı kurabileceğimizin bilincindeyiz.
Çözümleriyle, kendi mücadele hatlarıyla aslında bu süreci bir şekilde değerlendirmek istiyor. Şimdi özellikle 27 Şubat Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısıyla bu tartışmalar daha derinleşen bir hal aldı. Yani bu her kesim için geçerli. Yani bu sadece iktidar ve devlet aklı ya da PKK arasında oluşan bir süreçten sadece bahsetmiyoruz. Barış derken demokratik toplum diyoruz. Demokratik toplum derken barışın iç içe geçmesi gerekiyor. Bu öyle kolay olmuyor elbette. Yani bunu söylediğimiz anda bu süreç bir anda gelişecek, bir anda her şey yaşanacak diyemiyoruz. Ama bunun bir mücadele olduğunu, özellikle biz kadınlar barış süreçlerinde ve demokratik toplum inşasında DEM Parti olarak aslında bir dizi plan ve programlar çıkardık. Çünkü Orta Doğu coğrafyasını, Türkiye'de yaşanan gelişmeleri bir de kadınlar cephesinden değerlendirmeye ihtiyaç var. Kadınlar nasıl görüyor? Kadınlar bu sürecin içerisinde nasıl rol alacak? Kadınlar bu değişim ve dönüşümün öznesi nasıl olacak? Yani bizim derdimiz çok daha fazla. Yani binlerce yıllık bir erkek egemen dünyanın, zihniyetin mücadelesini veriyoruz. Kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesini vermeye çalışırken ama aynı zamanda Yaşanılan bu toplumsal süreçlerin demokratik toplumun inşasında da bu değişimin öznesinin yine kadınlar olması gerektiği noktasında bir dizi plan ve programla aslında 3 Mart'tan beridir bu çalışmaları yürütüyoruz. İlk etapta siyasi partilerin kadın yapılarıyla yan yana geldik. Özellikle çözüm süreçlerinde kadınların burada aktif rol alabilmesi için kadınların bir kere birbirine temas etmesi lazım. Kadınların bir kere demokratik siyasetin içerisinde o siyaseti örebilecek gücünü göstermesi gerekiyordu. O yüzden bu görüşmeler yapıldı. Bu görüşmelerle birlikte basınla görüşmeler oldu. Kadın basın çalışanlarıyla. Çünkü mevcut siyasetin kendisi kutuplaştırıcı. Mevcut siyasetin kendisi birbirini inkar eden, yerden birbirine bakan bir hamaset, bir erkek egemen siyaset anlayışı var. Şimdi bununla mücadele ederken medyanın dili de aynı olduğu zaman aslında ne kadın mücadelesi görünür olabiliyor ne de aslında kadınların eşit ve özgür yaşamı inşa edebilecek alanların dili de medyaya yansımış olmuyor. O yönde kadın basın çalışanlarla da yan yana geldik. Bu mesele aynı zamanda merkezi bir siyasetin ya da iktidar ya da muhalefet ya da diyelim ki mecliste olan partilerin insafına da bırakılmayacak bir meseledir. Toplumu ilgilendiren bir meseledir. O zaman yerel demokrasi alanlarıyla buluşmak lazım. Yerel yönetim alanlarıyla buluşmak lazım. Kadın platformlarıyla buluşmak lazım. Kadın kent konseyleriyle, yerelde kadın mücadelesini yürütenlerle buluşmak lazım deyip aslında il il kadın platformları ve feminist mücadele yürüten, özgürlük, eşitlik mücadelesi yürüten bütün o demokratik kurumlarla da kadın cephesinden yan yana gelişlerimiz oldu ve olmaya devam ediyor. Bu aynı zamanda 100 yıllık inkar politikalarından bağımsız gelişmiyorsa ve her inkar bir şekilde soykırıma tekabül ediyorsa, bu fiziksel de olabilir, kültürel de olabilir, zihinsel anlamda da olabilir. Hiç fark etmeksizin. Yani yok sayılma halinin kendisi asimilasyonu da beraberinde getiriyorsa, bu sistemden muzdarip olan aslında her bir halkla, her bir inançla, her farklı dil ve kimliklerle aslında yan yana gelişleri ve bu cepheden kadınların ortak söz ve çalışma alanlarını nasıl büyütebileceğimiz üzerinden buluşmalar. Alevi kadınlarla buluşma niyetimiz de aslında bu. Sadece Alevi kadın olmak değil, aynı zamanda kadın olma hallerimizin de erkek egemen sisteme karşı mücadelemizde nasıl bir siyaset örebiliriz? Sadece DEM Parti'nin üretebileceği bir siyaset tek başına yetmez. Her bir kurumun, her bir kurumsallığın, her bir mücadele hattının aslında demokratik siyasetin öznesi olduğu, demokratik toplumun asıl inşa gücünün hem yerellerden hem siyasetin merkezinden birlikte gelişebileceği. Bunun derken niye söylüyoruz? Şimdi biz bir yandan Demokrasiyi konuşmaya çalışıyoruz. Bir yandan siyasetin gerçekten çözüm odaklı artık ilerlemesi gerektiğini. Çünkü çözüm odaklı ilerlemeyen her siyasetin kadınların yaşamlarına gerçekten katliam olarak döndüğünü biliyoruz. Yani bu bazen yaşam hakkımızı elimizden alınması, bazen ekmek hakkımızı, bazen nasıl yaşayacağımıza dair karar vermemizin önüne politikalarla gelen bir şey. Milli Eğitim böyledir, Diyanet böyledir, Ekonomi Bakanlığı böyle çalışır. Hep birilerini inkar etmek üzerinden kendilerini var etmeye çalışır ve toplumu da bu kutuplaştıran hal üzerinden motive ediyor. O yüzden insanlar demokrasi deyince neyi anlıyor gerçekten? Sana demokrasi var, ona demokrasi yok mu? Onu mu anlıyor? Biz böyle anlamıyoruz. Herkese demokrasi, tüm farklılıklara, tüm eşitliklere demokrasi gerekiyor. Bu o zaman nedir aynı zamanda? İnsanların barışı demektir. Yani bir toplumun kendi içinde de barışması gerekir. O farkları birlikte ele alıp o kodlarla, ayrımcı kodlarla da mücadele etmesi gerekir.